Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf matematik ders kitabı yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk ve yüz kırk birinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz çarpma problemleri. altı katlı bir otelin her katında yirmi üç oda vardır. Bu otelde toplam kaç oda vardır? altı çarpı yirmi üç eşittir yüz otuz sekiz tane oda vardır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda okulumuzu süslemek için her birinde on yedi tane balon olan on beş kutu aldık. Kaç balonumuz oldu? on yedi çarpı on beş eşittir iki yüz elli beş tane balonumuz oldu. Bir trende on iki vagon ve her vagonda yirmi dört koltuk vardır. Yolcular trene bindikten sonra yirmi sekiz koltuk boş kaldığına göre trendeki yolcu sayısı kaçtır? on iki çarpı yirmi dört eşittir iki yüz seksen sekiz kapasiteli. iki yüz seksen sekiz eksi yirmi sekiz eşittir iki yüz altmış kişi trendeki yolcu say-, yol-, yolcu sayısıdır. Ablamın kitaplarının sayısı benim kitaplarımın sayısının dört katıdır. Benim yetmiş dokuz kitabım olduğuna göre ikimizin toplam kaç kitabı vardır? yetmiş dokuz çarpı dört eşittir üç yüz on altı tane kitap ablanın kitap sayısıdır. üç yüz on altı artı yetmiş dokuz eşittir üç yüz doksan beş toplam kitap sayısıdır. Bir tavuk çiftliğinde yüz yirmi altı tavuk, elli yedi civciv vardır. Civcivlerin üç katı kadar da horoz vardır. Bu çiftlikte kaç horoz vardır? elli yedi çarpı üç eşittir yüz yetmiş bir tane horoz vardır. Tavuk ve horozların toplam sayısı kaçtır? yüz yirmi altı artı yüz yetmiş bir eşittir iki yüz doksan yedi tane horoz vardır. Begüm ve Kaan, Kaan görme engelliler için hazırlanan sesli kitap projesine gönüllü olmuşlardır. Begüm proje için yüz altmış dokuz sayfa kitap okumuştur. Kaan ise Begüm'ün okuduğu sayfa sayısının üç katından yüz kırk sekiz sayfa eksik kitap okumuştur. Kaan kaç sayfa kitap okumuştur? yüz altmış dokuz çarpı üç eşittir beş yüz yedi. beş yüz yedi eksi yüz kırk sekiz eşittir üç yüz elli dokuz kitap okumuştur. Aşağıda verilen çözümlerden yola çıkarak problemler kurunuz. Paketteki peçete sayısı yüz, paket sayısı üç, yüz çarpı üç üç yüz toplam peçete sayısı. üç yüz eksi yüz otuz dört kullanılan peçete sayısı, eksi yüz altmış altı geriye kalan peçete sayısı. Hasan'ın yüz tane peçete bulunan üç paket peçete almıştır. yüz otuz dört tanesini kullandı, geriye kaç peçetesi kalmıştır?
elli annemin verdiği para. üç, elli çarpı üç yüz elli lira babamın verdiği para. yüz elli artı elli iki yüz lira toplam elimdeki para. Annesi Merve'ye elli lira vermiştir. Babası annesinin üç katı para vermiştir. Merve'nin toplam ne kadar parası olmuştur? Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.